Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün pizzacı oyununun birinci bölümüyle karşınızdayız. Dilerseniz direkt videomuza geçelim, gelin bakalım. Ben bayağı oynamıştım arkadaşlar bu oyunu. Çiçek suladım. Yarısında sos olmayan bir peynirli pizza istiyorum. Tamam. Ne demişti ben unuttum. Yarısında sos olmayan bir peynirli pizza. Tamam. Evet arkadaşlar, pizzamız bu oyunda çok iyiyim. Bu oyunda beni kimse geçemez yani. Şöyle dön. Arkadaşlar isterseniz yani şimdi bir iki gece oynayacağım. Ondan sonra bitiririm videoyu büyük ihtimalle. Ya da bir gece de oynayabilirim yani arkadaşlar. Buradaki her şey çok lezzetli görünüyor ama midem ete ve peynire hiç tahammül etmez. Ah, bir de çok pişmiş olsun. Ne? Tamam. Evet arkadaşlar, çok güzel bir pizza yaptım. Bir vegan pizza. Arkadaşlar. Arkadaşlar sizi çok seviyorum ya. Video çek, sizin için video çekmek benim için bir gurur arkadaşlar. Siz e, like atın, abone olun. Böyle videolar daha çok gelsin. Yanımda da bir tane kız kameraman var. <laughs> Patlıcanın üstüne peynir koyup neyse okuma için uğraşamam. Patlıcanın üstüne peynir koyup pişirdiklerini biliyorum. Tersi nasıl olur ki acaba, pizzayı kesme. Bir şeyler yapanısını satayım ya. Hiç anlamadım ki. Bir de bakayım.
Kimse seni yere ittirmiyor.
Tersi nasıl olur ki acaba diyor. Peynir Patlıcan koy, sucuk koy, sosis koy, mantar koy. Ye abicim. <laughs> Allah Allah. Hiç uğraşamam seninle. Zaten konuşmayı da bilmiyorum. Bunu direkt ver kesmeden. Bir dakika. Nereye girdim lan? Hı. Yere git.
Ne yapıyorsun ya? Bu ne? Adın ne senin?
Hayır. Arkadaşlar geçiyoruz. Hayır, vegan süper güçlerim yok. Bana bir vegan pizza verir misin? Tamam.
Bu dükkana bir daha gelmeyeceğim.
Vegan pizza diyor.
Yani şimdi sadece vegan şeyler olacak. Yani sucuk koymayacaksın, sosis koymayacaksın.
Hı hı. Hı hı. Biliyorum biliyorum. Çok, çok yaptım ben. Hayvan gibi mantar koydum. Hadi birkaç tane patlıcan sen koy.
Patlıcan. Patlıcan salatalığa benziyor.
Tamam. <laughs> Aynen lan. Arkadaşlar büyük ihtimalle videoyu birazdan bitiririm. Bugün hiç günümde değil.
Kes istediğin gibi ya. Vallahi hiç uğraşılmaz. Araba geliyor.
Biraz daha mı pişirsem ölsün.
Bekle, araba geliyor.
Biraz daha pişireyim de boğulsun. Yerken sevmedim. Baksana ağza. Ha, bu kim? Dostum bana bir pizza daha verir misin? Hadi lan gel gel. Tabii ki dolu.
Ben buraya çekeyim mi? Bu sefer her şeyden koy. Yazık adama.
<laughs> Her şeyden mi?
Allah'ım. Evet, her şeyden.
Sana bu.
Ben seçtim. Her şeyden bol bol koyalım.
Evet arkadaşlar. Ha, biraz da mantar sen.
İnecek misin? İnecek misin? Bu mantarlı olsun birazcık, adam zehirlenirse, adam zehirlenirse bir daha gelmez.
Tamam şimdi patlıcan koy. <laughs> Her gün geliyor. O benim kapımın önünde dilenci. <laughs> Her gün geliyor anne.
Sen kimsin taş?
Evet arkadaşlar, dilenciye verdik pizzayı. Oğlum çok sevinçliyim, sevinçliyim şu anda.
Hayır.
Arkadaşlar evet, birinci günümüz bitti. Bir gün bir gün böyle gidecek bu pizzacı oyunu.
Geleyim ben seni.
Arkadaşlar yeni bir videomuzda görüşmek üzere. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Hadi görüşürüz.